Ameliyat olmak kötü bir şey mi? Hepimizin kabusudur. Ameliyat olacaksın, ameliyat olmalısın cümlesini duyduğumuz anda dünya başımıza yıkılır. Ameliyat olmak kötü bir şey mi sorusunu bir kenara bırakıp şöyle güzel bir soru sorabilir miyiz bunun yerine? Ne zaman ameliyat olmalıyız? Ne zaman biliyor musunuz? Dokularımızda ciddi hasarlar olabiliyor. Tabii ki bazen bu doku hasarları, örneğin beşinci kattan düştünüz, çok büyük bir travma olduğunu hepimiz hayal edebiliriz. Bu şekilde büyük travmalarla olabiliyor. Ama bazen de hiç gözle görülür bir travma olmaksızın bölgesel mekanik hatalardan, overuse dediğimiz, çok fazla aynı bölgeye diğer bölgelere dağıtılamayan yüklerin binmesinden kaynaklı zamanla oluşan doku hasarları görebiliyoruz. Her iki durumda da bizim dokularımızda eğer geri döndürülemeyecek ve fonksiyonunu tekrarlayamayacağımız bir durum söz konusuysa ameliyat kesin çözüm oluyor. Çünkü diğer türlü hayatınızı fiziksel anlamda bütün olarak ve rahat bir şekilde devam ettirme şansınız ne yazık ki olmuyor. Ve ameliyat korkulacak bir şey değil, ancak çok iyi planlanması gereken, prosedürünün kişiye uygun olması gereken ve ameliyat sonrasında ne yapılacağının da önemsenmesi gereken değerli bir tedavi yöntemi.